Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün değişik bir videoda karşınızdayım. Bu videonun amacı şunu söylemek olacak. Arkadaşlar, video çekmeye ara vereceğim. Yaklaşık 1,5-2 yıl boyunca. Sonra yeni kanala geçeceğim zaten. Yeni kanala geçip onu burada paylaşacağım. O yeni kanaldan devam edeceğim. O zaman yeni bilgisayarımdan oynayacağım. Yeni ekipmanlar, yeni bilgisayar alacağım. Oradan oynayacağım. Bunu söylemek için de bunu hemen yükleyeceğim. Bugün tarih ayın 4'ü, evet. 04.03.2014 tarihindeyiz. Yaklaşık 2015'te geri dönmeyi düşünüyorum. 2015'in bu zamanlarında döneceğim herhalde. O zamana kadar video çekmeye ara vereceğim. O zamana kadar çekmeyeceğim bir daha. Bunu söylemek için de video. Hani 2 sene sonra görüşmek üzere.